Oo. Hayırdır, ne bu telaşın?
Beyim, beni Seferiye Hatun gönderdi. Gevher Hatun ardına düştü. Vardığında Öke Hatun'la Kutalmış Bey'in altları nöbet tutmaktaydı. Destek için beni Vaspurakan'a gönderdi.
Oo. Oo. Burada neler olmuş böyle? İnşallah sağ salim gelmişsindir Gevher. Gevher.
Sen ne ettin? Sen ne ettin Erbaskan? Ben sana susma, hakkını yedirme dediysem bunları yap diye miydi? Bunları yap diye miydi?
Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin.
Erin senin de dilediğin gibi susmayı bıraktı. Haklıyı, haksızı cümle cihana haykırır gayrı. Görmez misin Gevher Hatun? Sen de ona yaraşır davranıp dik dur.
Seferi. Seferi Hatun. O ölürse biz ne edeceğiz Erbaskan?
Aman ya Rabbi. Ne yaptın sen Öke Hatun?
O değil. Ben yaptım. Seni Alparslan ağabeyime ayan edecekti. Ben sadece durdurmak istemiştim.
Söylenmek de çözülmez. İmdi ne edeceğiz onu konuşalım.
Canı yerinde ama vaziyeti iyi değil. Nefesi epey daraldı.
İbrahim Yınal Bey'in ahı yerde kalmaz. Haydi. Ne dururuz burada, gidelim haydi. Alparslan'ın hatunu eceliyle cebelleşsin.
Onu burada bırakıp gidemeyiz Öke Hatun. Burada böylece beklersek Seferiye Hatun canını yitirecek. Vakit kaybetmeden onu Vaspurakan'a götürelim Erbaskan.
Gevher Hatun. Gayrı sus. Hepimizi ateşe atacaksın. Buradan tez gitmemiz gerek.
Seferiye Hatun nerede?
Buradaydı beyim. Destek kuvveti bekleyecekti.
Seferiye.
Fark edilmemek için mevki değiştirmiştir belki.
Avar. Atsızla Yasin'in yanına kat. Tez kulübenin etrafını çevirin. Seferiye Hatun'u bulursanız da emniyet alın. Haydi yiğitler.
Alparslan. Alparslan. Çok kalabalıklar.
Gelsin bakalım.
Buradan çıkışımız çok zordur.
Buradan çıkmanın tek bir yolu var.
Pusatlarınızı bırakıp dışarı çıkın derhal! Erbaskan, sen burada bu hainin yanında ne edersin?
Kimmiş o hain? Seni öldürememişim ne gam. Birazdan ciğerin yanacak Alparslan.
Ne der bu hatun Erbaskan?
Seferiye Hatun içeride yaralıdır.
Seferiye. Seferiye. Seferiye aç gözünü. Seferiye. Seferiye. Yasin Kırba. Seferiye. Aç gözünü. Uyan gayrı. Seferiye. Gevher nerede Erbaskan?
Gevher'in hiçbir kabahati yok. Ne olduysa benden sebep oldu. Battığım bu çamur ile onun adı daha fazla karalanmasın diye onu Vaspurakan'a yolladım.
Seferiye. İçeride hatunlar var, gidin bakın. Hayda. Seferiye. Seferiye.
Yetişeceğiz kaleye. Kaygı etme. Evladın seni bekler.
Biz senin canın için kaygılanırken sen bizim canımızı kopardın. Erbaskın Bey. Alpagut senin hainliğin yüzünden şehit düştü.
Beyim.
Seferiye. İyi misin bak? Buradayım ben.
Arslan.
Kaygı etme, yanındayım bak. İyi misin?
İyiyim. Yalnız başım ağrır.
Şimdi Vaspurakan'a gideceğiz. Orada hekimler sana bakacak. Daha da iyi olacaksın inşallah. Haydi.